Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu 1. dönem kayıtlarının başlamasını bekliyoruz ama hala kayıtlar başlamadı. Bu haftanın da artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün 14 Eylül. Kayıtlar normalde Ağustos sonu gibi başlıyordu. Eylül ayında en geç başlıyordu. Eylül ayının ilk haftası başlar diye bekliyorduk ama Eylül ayının da ortalarına geldik. Hala kayıtlar başlamadı. Resmi siteye de baktığımızda hala bir duyuru yok. Hala kayıtlarla ilgili bir açıklama yok. En son yapılan sınavın sonuçlarının açıklandığına dair duyuru var. Sınavlarınız bundan önceki dönemlerde online yapılıyordu. İnternet üzerinden online olarak sınavlara giriyordunuz. Artık sınavlarınız yüz yüze yapılacak. Okullarda sınavlarınız yapılacak. 23-24 Aralık'ta sınav tarihiniz. Yüz yüze sınavlar eskiden de yapılıyordu ama bazı değişiklikler olabilir. Eskiye nazaran bazı değişiklikler olabilir. O yüzden yüz yüze sınavlarla ilgili bazı kararlar alınması gerektiği için kayıtlar gecikiyor olabilir. Yüz yüze sınavların yapılışıyla ilgili, kayıtlarıyla ilgili örgün liselerden açık liseye geçişler de biraz kısıtlandı. Bunlarla ilgili kararlar alındığı için, bunlarla ilgili kararlar alınması gerektiği için kayıtlar biraz gecikmiş olabilir. Gerekli çalışmalar yapılıp kararlar alındıktan sonra kayıtlar başlatılacaktır. Birinci dönem kayıtlarıyla ilgili açıklamalar çok yakında resmi siteden, yani buradan yapılacaktır. Yarından sonra da hafta sonuna giriyoruz. Bugün yarın belki açıklama gelebilir. Açıklama gelmezse önümüzdeki haftaya kalır. Kayıtlarla ilgili duyuru geldiğinde arkadaşlar detaylı bilgilerini kanalımızdan ve hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Yüz yüze sınav için yeni kayıt işlemleri, kayıt yenileme işlemleri ne şekilde yapılacak? Ders seçimi ne şekilde yapılacak? Bunlarla ilgili detaylı videolarını hazırlayacağız. Hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Açık öğretim liselerine geçişle ilgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde bilgilendirme var. Genelge yayınlandı şeklinde bilgilendirme var. Buradaki bilgileri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yayınlanan bilgilendirme metni. Linkini videonun altına da bırakırız. Okuyabilirsiniz. Açık liseye geçişlerle ilgili burada bilgilendirmeler var. Hangi şartlarda, hangi durumlarda açık liseye geçişler olabilecek? Burada bilgilendirmeleri var. Açık liseye geçişlerle ilgili şunu soran arkadaşlar da var. Ortaokul mezunu liseye hiç kayıt yaptırmamış, örgün liseye hiç kayıt yaptırmamış olanlar açık liseye kayıt yapabilirler arkadaşlar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani ortaokulu bitirdikten sonra liseye kayıt yapmadıysanız, örgün liselere kayıt yapmadıysanız, herhangi bir örgün lisede kayıtlı öğrenci değilseniz yani açık liseye kayıt yaptırmak istiyorsanız kayıt yapabilirsiniz. Kısıtlamalar sadece örgün liselerde kayıtlı olan öğrenciler için var arkadaşlar. Örgün liselerde kayıtlı öğrenci değilseniz açık liseye kayıt yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, açık lise kayıtları da çok yakında başlayacaktır. Birinci dönem kayıtları çok yakında başlayacaktır. Kayıtlar başladığında kayıt yenileme işlemleri, yeni kayıt işlemleri ne şekilde yapılacak videolarını hazırlayıp kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Yüz yüze sınavlar için kayıtlar biraz farklı olabilir. Bazı değişiklikler belki olur. Yeni kayıtlarda kayıt yenileme işlemlerinde ücrette, belki ücrette de artış olacaktır. Şu ana kadar 50 TL yatırıyordunuz ama ücrette muhtemelen artış olacaktır. Büyük ihtimalle artış olacaktır. 100 TL, 150 TL, belki 200 TL olacaktır. Yüz yüze sınavlarda masraflar biraz fazla olduğu için ücrette de artış olabilir arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olun. Ders seçimlerinde de herhangi bir değişiklik varsa ders seçimi videosu zaten hazırlıyoruz ama yüz yüze sınavlar için ders seçiminde herhangi bir değişiklik varsa bu konulardan da bahsederiz. Hesaplarımızı takip ederseniz arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tüm işlemlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz ve gelişmeleri takip edebilirsiniz. Hesaplarımızı takipte kalın. Biz zaten video hazırlarken her detaydan bahsediyoruz. Hesaplarımızı takip ederseniz, videolarımızı detaylı bir şekilde izlerseniz işlemlerinizde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olarak takip edin ki video paylaştığımızda gelişmeler olduğunda size de bildirim gelsin. Çevrenizde açık lise okuyan, açık liseye yeni kayıt olmak isteyen arkadaşlarınız da varsa kanalımızı tavsiye ederseniz seviniriz arkadaşlar. 15 yıldır biz bu işin içerisindeyiz. 15 yıllık açık lise tecrübemizle sizlere bilgilendirmeler yapıyoruz, rehberlik yapıyoruz. Hesaplarımızı güvenle takip edebilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.